Vallahi bu yeni ev 10 numara 5 yıldız baba. Çok iyi yaptın bu evi almakla. Akif Atakul.
Tabii oğlum. Neden? Çünkü eve yeni gelin geldi. Anladın? <laughs> Tabii yeni gelin gelince yeni ev, yeni araba, efendime söyleyeyim yeni mücevherat. Vallahi bak sana söylüyorum, bak cüzdanıma kibrit suyu döküldü la.
Aa, ay abartma Akif. Vallahi abartıyor oğlum. Sadece dedim şöyle güzel, daha güzel bir eve çıksak nasıl olur, ne dersin dedim. Sonuç bu.
İyi ki de dedin. Ya size harcamayacağım, nereye harcayacağım Allah'ını seversen ya. He? O zaman ne yapıyoruz? Oğlucum, oğlum, pat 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 uçak geliyor. Brrrr, brrrr, uçak geliyor hadi. Hadi aslanım benim.
Baba ne yapıyorsun Allah'ını seversen, çocuk muyum ben ya?
Çocuksun tabii. Çocuksun efendim. Allah Allah. Çünkü 70 yaşına da gelsen, 80 yaşına da gelsen sen bizim gözümüzde çocuk kalacaksın. Evlatlar annesinin babasının gözünde her zaman bebektir. Öyle değil mi? Ne boşum?
Evet öyle vallahi. Haklısın Akif'ciğim. Çocuklar bizim gözümüzde hiçbir zaman büyümüyorlar evladım ya.
Hele bir de bu. Hele bir de sen, bu ne kadar sen nazlı bir çocuksun. Ah Bahar'ım bir göreydin. Sen bir Doruk abini bir göreydin çocukken vallahi. Sabah başladık. Hadi oğlum aç ağzını, uçak geliyor, açmam. Aman uçak iniyor, helikopter kalkıyor. Pata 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 bir şey. Vallahi evi sabahtan başlıyor Sabiha Gökçen havaalanına çeviriyordu ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun Allah? <laughs> O kadar biber dökülür mü ona ya?
Sendeki sucuk sevgisi gibi düşün baba. Seviyorum ne yapayım?
Seviyorsan git konuş. Ne yapacaksın? Bu kadar biber dökülmez. Hadi biber sizin de. Biber sizin de aslanım benim. Brrr, aman o zaman sen. Hadi bak. Ay. Aferin sana be.
Ay Akif ne yapıyorsun Allah aşkına, çocuğun yarasının önünden çatal geçirip duruyorsun, bir kaza çıkacak. O yaranın hali ne olacak oğlum ya?
Ne olmuş ki?
E iz kalıyor, geçmiyor. Kim nasıl diktiyse o. Biz bir estetikçe falan mı göstersek onu geçirmek için ha Akif?
Vallahi bence gayet estetik. Sanki böyle bir façak attı bana. Böyle bir yaralı yüz hesabı. Böyle bir şey oldum. Bıçkın oldum, bir delikanlı oldum ha. Olmadı mı?
Oldun. Sağlam delikanlı oldun. Doğru atakul. <laughs> Tövbe ya. Olur olur. Olur ne boşum hiç yapma. Erkek adama faça yakışır bir yerde yani.
Ay yapmayın Allah aşkına, ne façası canım. Zaten gözümün önünden de gitmiyor o kaza. Ya koskoca minibüs oradan yuvarlandı ya, böyle gözümüzün önünde gitti. Üf, neyse hepiniz kurtuldunuz da.
Kurtulduk kurtulduk da Ahmet amcayı kaybettik.
Hakikaten ya. Ben hastaneden çıktığımdan beri soracağım size, unutuyorum. Siz o gün ne yapıyordunuz orada? Kaza yerinde yani. En son böyle arkamızdan bayağı hızlı gelip kornalara falan bastığınızı hatırlıyorum ama... sonrası bende bulanık.
Sado bir şey soracağım ya. Ne istedi o kadın senden?
Abi ayrıldığı kocası varmış bunun. Kullandığı bir minibüs var. Onun frenlerini kestim.
Ne?
Bir tane minibüse doluşmuş bunlar. Suzan'la Ahmet'in nikahına gidiyorlarmış. Bir de nispet olsun diye bak fotoğraf atmış.
Bakayım bak. E tamam işte. Asiye var. Asiye'nin olduğu yerde Doruk da olur. 2, 2, 4 yani. <laughs> Senin frenlerini patlattığın minibüs var ya. Ha işte o minibüsün içinde Doruk da var. Hatta Sarp da var, biliyor musun bunu? Senin frenini kesip ölüme yolladığın, Ahmet'i ölüme yolladığın minibüsün içinde şu anda benim evladım var kadın. Senin de evladın var. Allah senin belanı versin Şevval.
Aç Doruk!
Dayan oğlum. Dayan aslanım, geliyoruz. Konvoy.
Konvoy.
Konvoy oğlum tabii ya, ta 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 olur ya konvoylarda, düğün konvoyunda. Ahmet biz düğüne davet etti. Biz dedik madem düğüne gidiyoruz konvoya da iştirak edelim dedik. Tat ta ta tat ta ta tat ta ta o şekilde. Değil mi?
Tabii tabii tabii. Biz de davetliydik oğlum.
Aranız iyi miydi ki sizin?
Yani değildi. İyi değildi de işte Ahmet. Yani işte demek ki orada hava atmak istedi. Şimdi rahmet istediyse demek ki konuşuyoruz. Kendisi hakkında Allah rahmet eylesin.
Afiyet olsun size.
Nereye lan?
Önce Asiye'me, sonra okula.
Biz de geliyoruz bugün okula. Okul Aile Birliği'nin toplantısı var bugün.
Okulda da görüşüyoruz o zaman.
Vallahi Asiye Hanım'dan fırsat bulursan anan baban da görürsün oğlum.
Adios.
Tövbe estağfurullah. Yeni yeni adetler.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.